Merhaba arkadaşlar. Bu akşamki dersimiz kiloş etek kalıbı hazırlamak. Öncelikle yapmamız gereken bel ölçümüzü alıyoruz. Burada aldığımız bel ölçümüz doksan. doksanı üçe bölüyoruz. Böldüğümüz sayıdan iki eksiltiyoruz. doksanı üçe böldüğümüzde otuz sayısına ulaşıyoruz ve iki çıkarttığımızda yirmi sekizi buluyoruz. Etek boyumuzu da yüz olarak not etmişiz. Şimdi size göstereceğim onda bir. Evet arkadaşlar, elimizdeki sayıları onda bir olarak kullanacağız. Yani bu elimizdeki peçetenin bir buçuk metre eninde iki yirmi beş boyunda bir kumaş olduğunu düşünelim ve ona göre çalışmamızı yapalım. Arkadaşlar, belimizi üçe böldüğümüzde otuz, otuzdan da iki eksilttiğimizde yirmi sekiz bulmuştuk. Kiloş etek çalışmalarında kalıba ihtiyacımız yok. Bunu kumaşın üzerinde yapabiliyoruz. Öncelikle kumaşımızı bir mendil gibi ikiye katlıyoruz. Bulduğumuz yirmi sekiz sayısını bu şekilde köşeden işaretliyoruz. Aynı şekilde biz bunu peçetede yapıyoruz ama siz bunu kumaşın üzerinde uygulayacaksınız. Bu şekilde bel hattımızı ortaya çıkartmış oluyoruz. Peki etek boyumuzu bir metre olarak almışız. Yani burada on santim olarak çalışacağız. Onu da bel hattımızdan adım adım metremizi çekerek şu şekilde, bakın mezuramın demir ucunu hep bel hattımda tutuyorum ve on santimi işaretliyorum. Şimdi işaret aldığımız yerlerden kumaşımızı keselim. Bel hattımızı da keselim.
Bizim bu kalıptan iki tane kesmemiz gerekiyor eteği oluşturmamız için. Şimdi geride kalan kumaşımıza bakalım. Bize yetecek mi? Yetmeyecek mi? Artık çalıştığımız bu tek işlemi diğerin üzerinde kullanabiliriz. Evet arkadaşlar. Bir önce kestiğimiz kumaşı bir mendil gibi katladığımız diğer kumaşın üzerine koyup kalıbımızı oluşturduk ve keselim. Evet, şimdi hep birlikte açıp bakalım. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde eteğimizin parçaları bu şekilde bir yarım daireyi oluşturmuş oluyor. Yani bizim eteğimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu kadar. Kolay gelsin.